Yılmaz'ı ağırlıyoruz. Binhan Hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, hocam şimdi sizinle böyle hızlıca şu değerlendirmeyi yapmak isterim. Öncelikle yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlik bir e, as, e, emekli ve memur zammı konuşulurken yüzde otuza çıktı bugün itibariyle. E, bu arada müsaadenizle e, Cüneyt Bey de aramıza katıldı. Doçent Doktor Cüneyt Dirican, ekonomist Cüneyt Dirican da bizimle birlikte. Siz de hoş geldiniz efendim, merhabalar.
İyi akşamlar, merhabalar hocam, Harika Hanım, merhabalar.
E, şimdi sözü size bırakayım.
Merhaba.
Öncelikle e, Sayın Hocam nasıl yorumlarsınız bu gelişmeyi?
Şimdi evet, dünkü yüzde yirmi beş oldukça düşük kaldı ama neye göre düşük kaldı söyleyeyim. Asgari ücretteki artışa göre düşük kaldı. E, normalde asgari ücretin görüşülme dönemi e, yıl tamam bitmeden oluyor. Aralık ayının sonunda artık nihayetleniyor ve o zaman geçerli enflasyon oranı e, en son Kasım enflasyon oranıydı ve yüzde seksen dört buçuktu. E, dolayısıyla e, sekiz bin beş yüz lira gibi bir e, artış, yani altı aylık yüzde elli beşlik artış e, yeterli görüldü. Fakat ikinci e, döneme başladık. E, dolayısıyla e, geldi sıra memurlara ama orada da enflasyon oranı açıklanmış oldu. Dolayısıyla baz etkisiyle düşeceğini zaten biliyorduk. E, koşullardan dış dışarıdaki o enflasyon algısından e, oldukça etkilenmesi e, gerekiyordu ve dolayısıyla ben yüzde yirmi beşin bu şekilde telaffuz edildiğini düşünüyorum. Ama gelen tepkiler aslında enflasyonun yüzde altmış dört nokta üç olmadığını ve bu şekilde hissedilmediğini ifade ediyordu. Yani baz etkisiyle enflasyon gerilemiş olabilir ama bizim e, kaybımız çok fazla ve telafi edilmesi gerekir şeklindeydi. E, dolayısıyla gerçek anlamda enflasyonun, hani hep deriz ya, bir TÜİK'in açıkladığı var, bir de hissedilen var. Evet, hissedilenin altmış dört nokta üçün çok üzerinde olduğu bence anlaşılmış oldu. Aslında yüzde otuz bile yetersiz. Yani bugün bir emeklinin rahatlıkla bir başka şehre her ay örneğin seyahat edebilmesi, istediği şekilde işte torunlarına hediye alabilmesi hala çok zor.
Evet.
Onu söyleyeyim. Yani ya da kendisine küçük bir tarla alabilmesi ya da yazlık alabilmesi hala çok çok zor. Yani, e, dolayısıyla yine çok yetersiz ama işte uzun dönemden beri, yani yaklaşık on dört on beş aydan bu yana ekonomik görünümündeki bu tablo, e, satın alma gücünü eritti ve fiyatlama politikalarını da değiştirdiği için, e, işte bugün bunları konuşuyoruz. Yani enflasyon yüzde altmış dört nokta üç oldu, baz et-, ama baz etkisiyle oldu ve artık emekli ve memura yüzde otuzluk bir enflasyon farkını vermenin ona satın alma gücünü geri vermeyeceğini ortaya çıkarmış oldu. E, dolayısıyla evet, zor bir dönemden geçiyoruz. E, tüm çalışanlar olarak, tüm emekliler olarak asgari ücretlinin de durumu aslında çok parlak değil. E, işverene yaratacağı bir yük var. Devlet onu göğüslüyor. dört yüz liraya kadar bir kısmını göğüslüyor. Dolayısıyla kendisi karşılıyor. Ama e, bunlar kamusal kaynakların e, kullanımını e, çok farklı bir yere götürüyor.
Evet.
Yani bütçeden karşılanacaksa e, o zaman e, aslında bütçe görüşüldü Harika Hanım. Yani bütçe görüşmeleri Aralık'ın yirmisi gibi bitti. Dolayısıyla bütün bu e, ilave zam, bütün bu e, asgari ücret için yapılan şeyler, e, işverene olan teşvikler aslında e, mecliste görüşülen ve bütçe hakkı çerçevesinde e, izin alınan bütçede yer almayan kalemlerdi. Burada böyle bazı durumlar var. Yani işin akışına bıraktığınızda evet kaynak bir yerden karşılanır ama kaynakta e, meclisin izni gerekiyordu. O ne derece alındı, ne yapıldı? E, bunlar da ayrıca düşünülmesi gereken e, olgular diye ifade etmek isterim.
Aslında şu nokta da sanıyorum çok önemli. Az önce e, sevgili editörüm Dilan'ın bize hazırladığı başlıklara baktığımızda burada özel okullardaki ücret artışı haberinin içinde şöyle bir detay yer alıyor. iki bin yirmi üç yılı fiyat e, belirleme politikası içinde iki bin yirmi üçte hem enflasyon beklentisinin düşük olması hem de verilerimizin, velilerimizin bu süreçte desteklenmesi gibi devam eden bir cümle var. Bu doğrudan bakanın açıklaması ve burada enflasyon beklentisinin düşük olması, yani enflasyonda yumuşamanın güçlü bir şekilde devam edeceğine inanıyor ekonomi yönetimi.
Hmm.
Dolayısıyla buradaki yüzde yirmi beşlik sonra da yüzde otuza revize edilen zam oranında bunun da bir algısal olarak etkisi olmuş mudur? Aslında bunu da merak ediyorum. İsterseniz orayı da konuşalım, ardından Cüneyt Bey size de söz vereceğim.
E, tabii ki e, algısal olarak zaten yani asgari ücret görüşmelerinde enflasyon oranı e, Kasım ayı enflasyonuydu, yüzde seksen dört buçuktu ama memur ve emekliler için <laughs> görüşmede baz etkisiyle o gün düşmüştü zaten ve bir tane daha baz etkisi var. O da Ocak ayında, çünkü geçen yılın Ocak ayı enflasyonu yüzde on birdi. Dolayısıyla bir baz etkisi daha var ama bence enflasyon yüzde kırk civarında kalıcı hale gelecek ki yıl sonu hedefi de Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine bakarsak iki bin yirmi üç yıl sonu hedefi de enflasyonu yüzde otuz beş buçuk civarında. E, dolayısıyla e, hani bu Buradan öteye fazla bir yol yok ve hani enflasyonu biraz daha e, sürpriz bir şekilde düşürecek şu anda bir politika yok. Tam tersine e, yükseltici politikalar var. Çünkü K G F kredileri geliyor. E, E Y T için ödenecek tazminatlar için bir K G F'ler var. E Y T'lilerin eline geçecek olan tazminatların harcanma kapasitesi var. Yani onun yaratmış olduğu bir tüketim etkisi olacak tabii ki.
Enflasyonist etki olacak.
E, bugün açıklanan konut paketi var. E, dolayısıyla e, daha gelecek şeylere, KOBİ'lere krediler gelecek. Yani her nefes kredisinde ya da e, konut kredisinde aslında çok sıklıkla karşılaştığımız bir durum var. Fiyatların genel seviyesinin yükselmesi gibi. Hani şu anda bugünden bakınca enflasyonu düşürecek ben bir olgu görmüyorum ama yükseltici olgular e, ilk çeyrek itibariyle şu anda hazır. Hemen iki üç gün içinde hazır oldu, hazırlandı diyebilirim.
Evet Sayın Hocam, naçizane şunu eklemek istiyorum.
Evet.
Hem de siz e, enflasyonu yükseltme etkisi olan yurt içi faktörleri saydınız. Bununla birlikte küresel rüzgarlarında hiç de arkamızdan esmediği bir süreçte de olduğumuzu belki ekleyebiliriz.
Evet.
E, Cüneyt Bey, size döneyim. Siz nasıl yorumladınız önce yüzde yirmi beş sonra yüzde otuz olan memur ve emekli zammını? Yani bu şöyle enflasyonist bir ortamda, çok özür dilerim, buna yeterli diyebilmek elbette çok zor yani e, ama sizin görüşünüzü merak ediyorum.
Şimdi bir sürü Şimdi e, değil, hani e, hemen en basitinden başlayalım. Yeterli değil. E, bir kere asgari ücretteki artışla kıyaslandığı zaman da değil. E, şimdi bir sürü datayı açtım. Umarım karıştırmadan <laughs> hepsini okuyabileceğim. Öncelikle hatırladığım, bildiğim kolay olan kısmından başlayayım. Şimdi Merkez Bankamızın e, iki bin on iki yılından bu yana enflasyon hedefi yüzde beş. Yani bütün raporlarında her tarafta yüzde beş geçiyor. Şimdi bir kere bunu revize etme ihtiyacımız var. Yani oradan başlamamız gerekiyor. Bunu bir an evvel e, piyasa gerçeklerine, realiteye doğru, yani yukarı yönlü revize etmemiz gerekiyor. Sonra yine yüzde beşe çekeriz. Hatta gerekiyorsa işte Fed gibi şey Avrupa Merkez Bankası ve benzeri merkez bankaları gibi yüzde ikiye bile çekeriz. Ama önce bir realiteye gelmemiz, sonra e, onunla birlikte tekrardan olması gereken seviyeye dönmekte fayda var. Bence oradan başlıyor olmak lazım. Burada da geçtiğimiz günlerde Mises Enstitüsü'nün, yani Avusturya ekolü neoliberallerin sitesinde, blogunda güzel bir makale vardı. E, küreselde de şu anda böyle bir beklenti var. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bunu Wall Street Journal'da da haberleştirdiler. Aslında e, benim şu anda söylediğim bizim yüzde beşlik enflasyon hedefini yukarı yönlü revize etmesi gerekiyor Merkez Bankası'nın cümlesinin aslında bir teyidi küresel anlamda. yüzde ikilik o işte Fed veya Avrupa Merkez Bankası'nın dünyanın geldiği bu noktada enflasyonist süreçte onun da yukarı yönlü dört veyahut da yüzde altı bantına revize edilmesi gerekliliği ile ilgili bir makaleydi. Güzel bir makaleydi. Aslında bizdeki durumu da bence teyit eden bir hani e, şey ne derler e, söylem diye düşünüyorum. Şimdi e, bir hani unutmadan oradan başlayayım dedim. İkincisi yeniden değerleme oranı bu sene yüzde yüz yirmi üç oldu.
Evet.
Pasaport ve ehliyet harçları yüzde yüz yirmi üç arttı. Ee, onun dışında e, baktığımız zaman e, yıllık maaş artışı e, memurlarda yüzde seksen dört nokta yirmiye çıkmış oldu bu son gelen yüzde beş artışla yüzde seksen dört. Şimdi bir tarafta bir yüzde beşimiz var, bir tarafta bir yüzde yüz yirmi üçümüz var, bir tarafta yüzde seksen dördümüz var. Ben sıradan şimdi bakarak devam edeceğim. yüzde yirmi iki nokta doksan üç daha doğrusu e, yeniden değerleme oranımız. E, İstanbul Ticaret Odası'nın endeksine baktığımız zaman e, geçinme endeksi doksan yedi, şey doksan iki nokta doksan yedi yani yüzde doksan üç. E, diğer taraftan bakıyoruz, e, bizim hani gerçekleşen yıl sonu enflasyonumuz yüzde altmış dört nokta yirmi yedi. Merkez Bankamızın yıl başındaki hedefini birkaç kere revize ettiğini hatırlıyoruz.
Evet, yıl içinde revize oldu, evet.
Bunun dışında asgari ücret, evet, asgari ücretteki kümülatif artış yüzde doksan beşe geliyor bu sene itibariyle o işte ara zamlarla birlikte. Ee, unuttuğum atladığım var mı? Heh, bu arada Merkez Bankası'nın kendi enflasyon raporunda iki bin yirmi üç yılı ile ilgili olarak beklentisi iki bin yirmi üç yılında enflasyon oranının yüzde yirmi iki nokta üçe geleceği. Merkez Bankası'nın beklenti anketinde de onu da bir hemen bulabilirsem onu da açacağım. Evet, beklenti anketinde de geçen ay yüzde otuz yedi nokta kırk yedi olan, e, şey beklenti aşağı yönlü yüzde otuz dört nokta doksan iki olmuş. Şimdi buradan çıkan, e, bence bir tane sonuç var. E, bütün bu zamlara veyahut da enflasyona yönelik bir tane sonuç var. Bir, e, kimse hani, e, önünü göremiyor. Merkez Bankası da dahil olmak üzere. Birinci hani sonuç bu. İkincisi herkesin kafası karışık bence. Hani ikinci büyük sonuç da bu. Yani bu kadar farklı oranları çünkü hani başka nasıl açıklayabiliriz ben bilmiyorum açıkçası. O yüzden bunların bir böyle yavaş yavaş birbirine yakınsıyor olması gerekiyor. O yüzden iki bin yirmi üç yani bu sene aslında önemli bir sene. O yüzden e, enflasyonla mücadele mi dersiniz adına başka bir şey mi dersiniz bilmiyorum ama, e, ne yapılacaksa bu sene e, bu seçim yılına rağmen bence bir an evvel yapılmalı. Yani seçim sonrasında o olmuş bu olmuşun ötesinde bence bir şeylerin yapılması gerekiyor.
Nedir temel yapılmalı olan Cüneyt Bey?
Efendim?
O yapılmalı olan temel şey nedir sizce?
Ya palyatif çözümlerden bir an evvel kalıcı çözümlere geçiyor olmamız lazım. Mesela şimdi marketler biliyorsunuz fiyat sabitlemeye gittiler. Amerika'nın yeniden keşfi değil aslında, yani yeniden keşfi aslında bu. Yani bize has özel yepyeni bir gerçekleşme değil. Bundan üç dört ay evvel Fransa'da mesela, Türkiye'de de büyük bir holdingle ortaklığı olan küresel markalardan bir tanesi, yani büyük markalardan bir tanesi RTÜK'leri söyleyemem ama herhalde herkes anlamıştır.
Evet, evet.
E, mesela onlar da Fransa'da aynı şeyi yaptılar. Hatta ben o dönem genel müdürünü de tanıdığım için kendisine de mesaj atmıştım. Hani siz niye burada Türkiye'de bunu yapmayı düşünmüyorsunuz diye. İşte dört ay gecikmeli olarak şu anda herkes sırayla işte o tarafa gelmeye başladı. Ama bunlar palyatif çözümler. Yani e, baktığınız zaman geçici çözümler. Şimdi e, fındık üretiminin yaklaşık yüzde yetmiş beşini yapan Türkiye artık dünyada da belli yerlerde fındık üretimi az arttı. Bizde de hani nispeten gerilediği için altmışlar altmış beşler seviyesine indik. Fındık ülkesinde e, fındığın yağı e, yani litresi doksan beş yüz lira bandından başlıyor. O da hani en bilinen markalarından, yani o bölgenin zaten e, yılların markalarından. E şimdi zeytinyağı dediğiniz zaman dünyaya zeytinyağını İtalyan diyebiliyor ama aslında Ayvalık'tan genelde topluyorlar o yağları. Üstüne kendi logolarını basıyorlar, markalarını basıyorlar. E, zeytinyağının ülkesinde litre yine benzer yerlerden başlıyor. En ucuzu. E, hatta Riviera'sı, yani hani sızmayı falan kastetmiyorum bile. Ee, onun dışında dönüyorsunuz bakıyorsunuz çayın ülkesi, yani çay üretiminde dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesinde e, çayın hani bardağını on lira on iki lira veriyoruz ortalama bir kafede. Dolayısıyla şimdi bunlar bize şunu gösteriyor. Tarım politikalarında biz e, açıkçası yani F E D öyle yapmış, hani biz böyle yapmışızın ötesinde bence esas tarım ülkesinde biz tarım politikalarını bence bir an evvel gözden geçirmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani bu maliyet artışı, üreticinin üstündeki bu maliyet artışı ki ağırlıklı olarak tabii dışa bağımlılık ve dışa bağımlılığın içerisinde enerji, oradan hareketli elektrik var tarım tarafında ama e, onun dışında tabii traktör üretiminden yedek parçasına vesairesine, mazotuna kadar hepsi benzer şekilde.
Evet.
Bizim bir an evvel buraları gözden geçirmemiz gerekiyor ki başta enflasyonun içerisinde payı yüzde yirmi beş ila otuz arasında yıllar bazında değişen gıda enflasyonunu kontrol altına alabilelim ki bütün bu kafa karışıklıkları, rakam farklılıkları vesaire gerçekten o dediğimiz işte yüzde beş mi olur artık yüzde iki mi olur o hedefe yakınsasın ya da yakınlaşsın.
Evet.
Aksi takdirde biz burada saatlerce konuşuruz, yıllarca konuşuruz. Benzer şeyleri farklı isimlerle konuşuruz sadece.
Peki, e, Binhan Hocam size dönmek istiyorum. Şimdi üretim faaliyetleri bu seviyede devam ederse ve e, ithal girdisi son derece e, sektörler bazında baktığımızda yüksek olan bir ülkeyiz. Örneğin enerji konusunda, tarımsal girdi konusunda ithal girdilerimiz gerçekten çok yüksek. Bu da bizi küresel rüzgarlara karşı daha kırılgan hale getiriyor elbette. E, dolayısıyla şimdi e, marketlerin belli ürünlerde belli dönemler için fiyat sabitlemesi, bazı e, ürün gruplarında ya da varlık gruplarında zamlarda tavan uygulamalarının getirilmesi iktisadi olarak ne kadar sürdürülebilir ve kalıcı çözümler bize veriyor?
E, kalıcı bir çözüm değil öncelikle. Yani az önce Cüneyt Hoca da söyledi. Bu kalıcı bir, e, daha doğrusu uygulama değil. Çünkü çözüm değil. E, bir uygulama, bir deneme aslında. Bu, bunu bu şekilde e, uygulatabilmek. E, yani şey yapabilirsiniz, hani siyasiler, karar alıcılar ikna edebilir iş alemini. Ee, bazı ödünleşmeler olabilir ve en nihayetinde evet belli bir süreliğine işte o marketin e, ki varmış anladığım kadarıyla bin tane ürününün fiyatını belli süreyle sabit tutacağına ilişkin e, herhalde bir sözleşme mi yapıldı ama hani serbest piyasa kuralına çok aykırı bir durum bu. E, tekrar e, yani raftan kalktıktan sonra o ürünün tekrar üretilebilmesi için e, şimdiki maliyetlerden üretilmesi lazım. Hem e, emek daha maliyetli e, ve tabii ki e, başka unsurlar da var e, girdi maliyetinde ithalata bağımlılıktan dolayı. Dolayısıyla biraz daha maliyetli olacak. E, peki o zaman ne kadar sürdürülebilir ki yani fiyatı sabit tutmak? E, küçük kâr marjlarıyla çalışan işletmeler için bunu yapmak oldukça zor. Serbest piyasa ekonomisinin işleyişine aykırı bir durum. Ee, ama tabii şu var, enflasyon fiyatlama davranışlarını bozduğu için e, belki arada e, hakikaten yanlış konan fiyatlar olabilir. E, dolayısıyla burada şu olabilir, hani tekrar düşünmeye davet etmek ve tekrar hesaplamaya davet etmek söz konusu olabilir. Bunu karar alıcılar, siyasiler, e, bütün firmalara bunu e, uygulatabilirler. Doğru bir fiyatlama yapılabiliyor mu? Örneğin, örneğin enflasyon muhasebesine izin verebilir. Böyle bir düzeltmenin yapılmasına, fiktif karların artık e, re, reel hale gelmesine. E, dolayısıyla bir sadeleşmeye gidilebilir. Bu olursa daha herkes önünü görebilir. Ama hani bugün belli gelen bir e, ücret artışı var, bir parasal ücret artışı var. Aslında reel ücret bu şekilde değil ama bir hani sonuçta işte emekli iki bin lira daha fazla alacaksa, asgari ücretli üç bin lira daha fazla alacaksa bu satın alma gücü piyasaya yönelecek demektir. Piyasanın canlılığını, hareketliliğini sağlayacak bir unsur demektir. Yeniden her şey üretilirken daha maliyetli bir şekilde ve daha yüksek fiyatla üretilmesi gibi bir durum ortaya çıkacaktır. Ve nihayetinde işte e, orada Kontrol etmek çok zor. Kontrol etmek de tekrar diyeyim, hani serbest piyasa ekonomisiyle bağdaşmıyor. Bunu aslında çok ihracata dayalı büyüme modeli diye iki bin yirmi bir Eylül-Ekim aylarında söylendiğinde bu, hani mutlaka arkasından şu gelecekti. Bizim ihracat olanaklarımızın, e, belli ülkelerle yapıyoruz. Burada hiçbir sorun yok ama ithalatta sorunumuz var. Keşke hani ithalatla ilgili bir şey o zamandan yapılsaydı. Üzerinden on beş ay geçti. on beş aydır, e, imalat hemen hemen tamamen ithalata bağımlı. Yani imalatın, daha doğrusu ithalatın kaynağı bizde imalat.
Evet.
Dolayısıyla imalat sanayi de büyümenin temel unsurlarından bir tanesi. Hani orada zaten, e, büyümeyi ithalata neredeyse endekslemiş duruma geldik. Ve gide gide gide,
Yani dövizle alıp o kadar da karlı satamama durumu değil mi? Hele ki ana pazarlarımız böyle bir resesyon endişesi altındayken.
e, tabii biliyorsunuz yazın yaklaşık iki ay boyunca parite birin altındaydı. Euro dolar paritesi birin altındaydı. Hani buna bizim ihracatçılarımızın yapabileceği zaten hiçbir şey yok. Örneğin tersi de olabilirdi ama Avrupa'da resesyon daha güçlü geliyordu. Dolayısıyla burada kâr marjları da daraldı. Ama hani benim söylemek istediğim şu, on beş aydır neyi biz ithal ediyorduk ve içeride neyi yapabiliriz diye bence planlı gidilseydi işler kurulabilirdi de. Bugün hani ihracatın ithalatı karşılama katsayısı hani yetmişin altına düştü. O derece geriledi.
Hı hı.
Bu seksenlerin üzerindeydi geçen sene bu zamanda.
Evet.
Ee, o yüzden Türkiye ekonomi modeli dediğimiz ihracata dayalı bu modelde aksayan yönler var ve net olarak görmek de gerekiyor. Özellikle enflasyon da karşımıza böyle, e, çıkınca bence, e, tedbir almaktan öte, tedbir, kısa vadeli tedbir almaktan öte, e, gerçekten bir plan doğrultusunda gitmek gerekiyor.
Evet. Evet. Ee,
Ama bir on beş aylık gecikme var burada.
peki e, Sayın Dirican, siz neler eklemek istersiniz e, hocamızın söylediklerine?
Hemen söyleyeyim. Mesela şimdi e, döviz oynaklığında mesela ihracatçılar penceresinden bakalım. Şu anda kurun seviyesini genelde ihracatçılar düşük buluyor. Yani yukarıya revize edilmesi, yani gitmesi gerektiğini düşünüyorlar.
Evet.
Şimdi e, normalde aslında ithalatçı ya da ihracatçı açısından kurun seviyesinden çok oynaklığı önemlidir. Yani volatilite önemlidir. Çünkü fiyat vermekte ya da maliyet hesaplamakta zorlanırlar. O yüzden E, kurun seviyesinin on sekiz ya da yirmi sekiz olması tabii ki hani enflasyon vesaire cari açık açısından önemlidir, kıymetlidir ama e, ithalatçı, ihracatçı penceresinden baktığın zaman aslında o seviyeden çok oynaklı. Yani o aralarda ne kadar makas atıyor. İşte yirmi ikiye mi gidiyor, oradan yirmi beşe mi çıkıyor, sonra tekrar on sekize mi gidiyor? Bu can acıtır. Şimdi enflasyonda da demin aslında onu söylemeye çalıştım. E, aralardaki bu makas atışları çok fazla hani oransal olarak zikzaklar çizdiği için kafalar bence o yüzden karışıyor ve birçok kişi bütçesini yapmakta, bireysel bütçesinde, kurumsal bütçesinde yapmakta o yüzden zorlanıyor. Şimdi e, mesela kira artışlarında yüzde yirmi beş devlet e, bir ket getirdi değil mi? Yani yukarıya yüzde yirmi beşten fazla artış yapamıyorsunuz. Siz şimdi bir ev sahibi olduğunuzu düşünün ve çocuğunuzun özel okul masrafını e, ikinci bir evinizden aldığınız kirayla hani e, şey yaptığınızı, karşıladığınızı düşünün. Normalde siz yüzde yirmi beş maksimum fiyat artışı yapabilirken çocuğunuzu gönderdiğiniz okul işte bugün gelen kararla yüzde altmış beş artış yapıyor.
Evet.
Şimdi bu mesela bu tezatlar aslında, bu zikzaklar, bu makas açıklıkları aslında piyasadaki hem güveni hem de hani oynaklıklar vesilesiyle hani önünü görmesini veyahut da işte fiyat tutturmasını ya da bütçesini tutturmasını insanların zorlaştırıyor. Bunların o yüzden bir an evvel yakınsanıyor olması lazım. Mesela bugün yüzde yirmi beşe nasıl hani yüzde beşlik bir ek refah payı gelerek yüzde otuz revizyonu geldi. Mesela özel okulların yüzde altmış beşinin de aşağı yönlü bu anlamda revizyonunun gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü bu fiyat özel okullar örneğinde mesela söylüyorum, önümüzdeki yıl için geçerli zam oranı. Yani önümüzdeki yıl e, biz e, bir sonraki öğretim yılını eğer yüzde altmış beş fiyatlıyorsak o zaman Merkez Bankası'nın enflasyon raporundaki yüzde yirmi iki neyi ifade ediyor? Ya da Merkez Bankası'nın beklenti anketine katılan işte finansal kurumlar ya da profesyonellerin beklentisi yüzde otuz dört neyi ifade ediyor? Eğer biz yüzde yirmi ikiye veyahut da yüzde otuz dörde inanacaksak bütçemizi yaparken bireysel anlamda veyahut da kurumsal anlamda, o zaman yüzde altmış beş önümüzdeki yılın enflasyonunda neyi ifade ediyor? Eğer enflasyon yüzde altmış beş gerçekleşmeyi baz alıyorsak biz özel okullarda, o zaman bu yıl içerisinde biz enflasyonun düşeceğini nasıl hani şey yapıyoruz, bekliyoruz gibi böyle hani kafalar gerçekten bence karışık. O yüzden bir an evvel buralarda bu düzeltmelerin ve sadeleştirmelerin ve beklentilerin doğru yönetilmesi gerekiyor ki aslında biz bu sarmalın içinden çıkabilelim. Yani enflasyonda demin gıda enflasyonunu işaret ettim. Hani palyatif çözümlerle bir yere kadar, K D V indirimleri vesairesi, zabıta çözümleri bir yere kadar. Ama esas yapısal çözümler. Ama onun ötesinde tabii beklentileri doğru oluşturabilmek gerekiyor. Orada da hani herkes farklı bir hani şeye baktığı zaman kakafoni çıkıyor ortaya. Yani orkestrada bir senkronizasyon olmadığı zaman biz onun adına maalesef hani bir müzik ziyafeti değil kakafoni diyoruz. Şu anki durum bence tam olarak onu ifade ediyor. Bir de bir vatandaş olarak sadece benim mi dikkatimi çekiyor bilmiyorum ama Çarşı pazarda şu anda baktığın zaman patlıcan, kabak, biber ve benzerlerinin fiyatı hepsi fix. Eskiden kuruş falan yazarlardı. Hani kafalar biraz orada karışırdı ya da hani en azından aldatmacası olurdu. Şu anda kuruş da yok. Hepsi ya on beş lira ya yirmi lira. Yani Kadıköy semt pazarına gidiyorsun yirmi lira, Pozantı'ya gidiyorsun yirmi lira, Milas pazarına gidiyorsun yirmi lira. E herhalde rekabet kurulundaki üyeler de bunları inceleyen hani uzmanlar da herhalde çarşı pazar alışverişi yapıyordur. Herhalde bu bir tek benim dikkatimi çekmiyordur diye düşünüyorum. Buradan hareketle şunu söyleyeceğim. Hani bu iş Rekabet Kurulu, Zabıta Çözümler ve Hazine Maliye Bakanlığı'nın da artık topa girmesi gereken bir noktaya girmiş durumda. Sanıyorum kantarın topuzu bütün bunlardan dolayı biraz fazla kaçmış durumda özellikle belli yerlerde. Ve enflasyonun üstünde sanıyorum en aşağı bir yüzde yirmi beş otuz civarındaki köpük de bu tarz hani adını artık fahiş uygulama mı dersiniz ne dersiniz bilmiyorum ama e, sanıyorum bu yanılsamalardan dolayı can acıtan noktaya getirtmeye başlıyor. O yüzden e, geç tecelli eden adalet de adalet değildir diyerekten ben sözü burada sizlere bırakayım.
E, süremizin de zaten sonuna yaklaştık. E, Binhan Hocam, eklemek istediğiniz bir şey varsa bir iki cümle alabilirim. Ardından reklama gideceğim.
Evet, e, enflasyonun yani şu anda ekonomik görünüme ilişkin en önemli gösterge elimizde bu olduğu için bunu söylüyoruz ama hani arka planda ona sebep olan diğer faktörler ayrı, onu söyleyeyim. Bunun dışında e, enflasyonun e, köpüğü dediğimiz şey evet var, bir olgu olarak var ama onun arkasında e, enflasyonun hani fiyatlama davranışlarını nasıl bozduğunu incelemek ve tabii ki biraz da ahlakı bozduğu için de e, hani ihracatçı ilk döviz oynaklıkları varken hep şey derdi, hani fiyat tutturamıyoruz, kaça alacağız ve kaça satacağız diye çok şikayet ederdi.
Hı hı.
Evet, şimdi de artık e, buradaki fiyat oynaklıklarını bütün piyasaya yayılan e, enflasyonun ahlakı bozmuş olduğu için yaratmış olduğu bu tahribatı da ayrıca incelemek gerekiyor. Bir de enflasyon psikolojisi var. Son zamanda ben ve hocalarım beraber bu konu üzerinde de çalışıyoruz. E, bu da e, enflasyon pek çok kişinin e, alım gücünü evet düşürüyor ama aynı zamanda herhangi bir şeyi alma güdüsünü de ortadan kaldırabiliyor ya da fiyatı çok daha artacak ve hızlı artacak, bir an önce alayım diyerek daha başka bir e, davranışa girmesine de neden oluyor.
Evet. Evet. Beklenti karmaşası yaratıyor aslında. Evet, ya aslında çok çok önemli bir noktaya değindiniz hocam.
Evet.
Yani burada ahlaki çöküntüye belki e, finansal sistemdeki bazı şeyleri regüle etmek, enflasyonda daha normal seviyelere gelmek belli politikalarla belli zaman içinde mümkün olabilir ama ahlaki çöküntünün zararları her zaman çok çok daha uzun vadeli olur. Yaraları çok daha büyük olur gibi görünüyor. Umarım böyle olmaz. Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocalarıma. Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi, e, e, Doçent Doktor Cüneyt Dirican, çok teşekkür ediyorum. Bir araya gidiyoruz şimdi.
Borsa İstanbul'un sunduğu piyasa analizi devam edecek.